Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere şu anda C S ikide item alınır mı, item alınmaz mı? Bana bu aralar bir sürü kişi soru soruyor. Abi bayram geldi işte harcamalarım çıktı, item satmam lazım, sence satayım mı? Ya da abi Almancı teyzem Almanya'dan geldi, Şokogette'nin yanı sıra dedi iki yüz euro para getirmiş, bıçak alacağım, ne alınır tarzına böyle bu tarz sorular geliyor. Ve ben de her zaman dediğim ve sevdiğim ş-, e, şeylerden bir tanesi olan soruya cevabı vermektense sizi düşündürmeye ittirdiğim bir videoyla gene sizlerleyiz. Şimdi buradaki satacak ve alacak olan arkadaşlar için ikiye ayırıyorum videoyu ve bundan sonra gene bu segmentlerin içerisinde ikiye ayıracağım. Düşük bütçe ve yüksek bütçe olarak. Şimdi arkadaşlar öncelikle satacak arkadaşlardan bahsedelim. Bayram esnasında ya da bayram sonrasında harcamalarım çıktı. Bayramda tatile gittik, para lazım, kredi kartını ödeyeceğim tarzındaki diyen arkadaşlar var. Örnek veriyorum arkadaşlar, elinizdeki itemler yatırım itemi değilse, play skinleri ise ve mümkün, e, mertebe içerisinde de düşük bütçeli dediğimiz yani yüz, iki yüz, üç yüz dolara geçmeyen skinlerse emin olun ki zaten siz sattıktan sonra bir iki ay geçse dahilinde çok büyük artışlar elde etmeyecektir. Fakat velev ki küçük olsun büyük olsun fark etmeksizin yatırım skini ise kapsüldür, sticker'dır, operasyon koleksiyonudur, bu tarz şeyler ise satmamanızı öneriyorum. Bunu net olarak kolay bir şekilde söyleyebiliyorum kendi düşünceme göre. Çünkü eğer özellikle de yaptığınız yatırım hala da meyvesini vermediyse, hala da gerekli yerde değilseniz zararda satacağınıza başka bir yerden parayı bulmaya çalışmanız genellikle daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Öte yandan normal sallıyorum Gut Knife Ultraviolet'iniz vardır, yok, e, Flip Knife Doppler'ınız vardır. Bu tarz itemleriniz varsa evet belli başlı trendler var bu aralar. Gene belli başlı itemler artıyor durmaksızın. Fakat çok çok büyük şeyler olacağını düşünmüyorum. Sallıyorum ben satacağım bir iki ay sonra geri almayı düşünüyorum derseniz kolay bir şekilde satıp geri alabileceğinize inanıyorum. O yüzden satacak olan arkadaşlar eğer yatırım değilse bence çok büyük kafalarına takmaların bir olayı yok. Öte yandan şimdi alacak arkadaşlar için birazcık daha karışık bir durum geliyor. Özellikle de bu aralar bir tane arkadaş var. Twitter'dan, Instagram'dan, Discord'dan, yorumlardan her gün yazdığı soru şu. Abi dört buçuk beş bin lira param var. Bıçak alınır mı? Alsan ne alırdın? Şimdi şu anda skin fiyatları iyi mi? Alınır mı? Ne yapılır? Şimdi arkadaşlar burayı çok fazla uzattıkça uzatmayacağım. Fakat bahsetmeye çalıştığım nokta şu. Siz özellikle de düşük bütçede bıçak, eldiven tarzındaki itemleri alıyorsanız zaten alacağınız skinler ya da eldivenler belli başlı kalitelerde olacak. Düşük bütçelerde alabileceğiniz zaten bıçaklar. Gut Knife, e, Falchion Knife, Flip Knife, Huntsman Knife, Bowie Knife, Shadow Daggers kalıyor. Bir de Navaja var da Navaja'nın Allah bin belasını vermesin. İğrenç bir bıçak, yani onu saymak bile istemiyorum. E durum böyle olunca zaten düşük bütçeye alabileceğiniz bıçaklar belli, fiyatları belli, yıllardır aynı fiyatlardalar. Siz herhangi bir item alsanız, sallıyorum, örnek veriyorum on bin liralık bir item alsanız maksimum bir iki ay içerisinde yakalayacak yükselişi de düşüşü de yüzde beş ila on arasında olacaktır. Evet, bazılarınız için on bin liranın yüzde beşi ila onu beş yüz lira, bin lira tarzında şeyler diyebilirsiniz. Abi benim için büyük para diyebilirsiniz. Evet, öyle olabilir ama siz yatırım yapmak yerine bıçak almak istiyorsanız bu da almanız gereken bir risk olacak. Ve aynı şekilde eldiven içinde fikirlerim geçerli. Durum böyle olunca düşük bütçede item alacaksanız şahsen ve şahsen yapabileceğiniz en mantıklı noktalardan bir tanesi buy order'la almanız. Yani Buff yüz altmış üçten hatta belli başlı durumlarından Steam buy order'ından bile yakalamanız sizinler için daha avantajlı olur. Neden? Böylece düşüşlerde düşüşler sizi etkilemez. Sadece aldığınız noktaya geri getirir. Öte yandan yükselişlerde de karınız daha fazla olur. O yüzden alacağınız itemi iyi seçin, likit olmasına dikkat edin. Battle Scarred, Well Worn, StatTrak tarzındaki bıçaklara yaklaşmayın. Bayram harçlıklarınız da bana kalacak olursa arkadaşlar, gelip salak saçma bıçak alacağınıza ya da oyun içinde item alacağınıza gidin ya yaşlı kafasında gidin harbiden altın alın <laughs> ya da en azından yatırım yapacaksanız da hani ben hiçbir şey bilmiyorum dersiniz de en azından önümüzde operasyon gelecek. Burada en kötü hatıra paketleri var. Ee, C S iki bu Major'dan en kötü en azından yatırım olabilecek bir şey alın. Çünkü bu soru birazcık da şuraya çıkıyor. Sadece yarım milyon T L nakitim var. Araba alsam yatırım yap, nasıl yatırım yapacağım? Yatırım yapsam arabam olmayacak. Ne yapayım tarzındaki bir soru işaretine dönüşüyor. Bu Türkiye'de olan bir dilema aslında düşününce ve durumda böyle olunca birazcık soru işaretleri oluyor. Onun dışında videonun bir sponsoru var. SkinsMonkey. SkinsMonkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. Özellikle peer-to-peer sistem çok iyi çalışmadığı bir dönemde bıçak almak isterseniz burayı öneriyorum arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takas bonusunuzu beş dolara varan bir takas bonusuna sahip olabilirsiniz. Bunun dışında gene nakit yükleyecek arkadaşlar için de yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Şimdi birazcık daha sizlere düşündürmeye itmem gerekirse e, yüksek bütçede alım satım yapacak arkadaşlar için özellikle burayı birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü düşük bütçe için gerekli muhabbeti bitirdik. Yani Buy order'dan alabilirsiniz. Alın, alamazsınız da çok büyük bir önemi yok. Maksimum beş yüz lira, iki yüz elli lira, yüz lira, iki yüz lira tarzındaki miktarları kaybedebilirsiniz ya da kazanabilirsiniz. Ama hatta özellikle bıçak almak istemiyorsanız birazcık daha yatırıma teşvik ediyorum. Bunu özellikle sadece C S içi yatırım olarak düşünmeyin. C S dışı yatırımı bile düşünmeniz bence gerekiyor. Çünkü ben bile bu önümüzdeki Major'a videoda da çektiğim üzere büyük miktarlarda girmeyeceğimi açıkladım ve bunu da net bir şekilde arkasını savunurum. Şimdi yüksek bütçeli arkadaşlara gelmek olmak gerekirse belli başlı şu anda trendler var, bahsetmiştim. Butterfly Doppler Phase iki gibi. Hatta genel olarak çoğu Doppler'ın Phase iki skin'i benim gözümde bayağı trendde şu anda. Gene operasyon skinleri, hatta ve hatta Major'da kullanılmış e, profesyonel oyuncuların elinde görmüş olduğunuz belli başlı stickerlar ve silahlar birazcık daha trendde. Normal yükselişlerinden birazcık daha yük-, fazla yükseldiklerinden bahsedebiliriz. O yüzden alacağınız itemi iyi araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Alacağınız itemi iyi araştırın. Bu item trendlerin içinde miymiş değil miymiş? Eğer bu item trendlere girmemişse, o yükselişi boş balon dediğimiz piyasaya ulaşmamışsa bence alınabilecek bir item olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Çünkü hala da belli başlı high tier dediğimiz itemler, yani yüksek bütçede alınabilecek itemler uygun fiyatlarda. Fakat balon olmuş itemler var şu anda. Özellikle Doppler skinleri çok çok yukarılarda. İnanamayacağınız fiyatlara bence çıktılar Doppler skinleri. O yüzden de şi-, sizlere şahsi tavsiyem e, bu fiyat araştırmalarının son üç ay içerisindeki bir fiyat dengelerini kontrol etmeniz ve ufak da olsa derinliklerine bakmanız olur. Çünkü bunun sayesinde en azından ben yüksekte mi aldım, düşükte mi aldım bunu anlayabilirsiniz. Ben hala daha skin'e yatırım yapmak isteyen arkadaşlar varsa, ki benim de büyük büyük bir çoğunluğum operasyon skinlerinde yatırımlarımı bilmiş olduğunuz üzere, ben hala da yanlış bulmuyorum ve herhangi bir bıçak eldiven almaktan da daha mantıklı bulduğumu savunuyorum zaten. Fakat alacağınız itemi iyi seçmeniz gerekiyor ve iyi bir analiz yapmanız gerekiyor. Siz gelip yorumlarda örnek veriyorum, abi Blue Phosphor şu an alınır mı yazarsanız Allah bilir kardeşim yazacağım altına. O yüzden <clears throat> hani araştırmaya bu kanalın da birazcık daha e, hedeflemeye çalıştığı şey, ben sizlere belli bir giriş bilgisi vereyim fakat devamını sürekli hazır bilgiye alıştırmayayım. Sizin de araştırmacı bir tavrınız olması gerekiyor. Çünkü öbür türlü arkadaşlar yatırımlardan kazanabileceğiniz paralar yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz karlar da kalır. Fakat siz araştırırsanız karlar çok daha yukarıya çıkabilir. Çünkü herkesin grafik okuması, herkesin belli başlı yerlerde alım satım yapması aynı olmayacaktır ve aynı da olamaz zaten. Durum da böyle olunca, e, sizin de birazcık bu konu hakkında araştırıp üstüne durmanız şahsen gerekiyor. Öte yandan hafif de toparlayalım ve videoyu bitirelim. E, düşük bütçede likit itemi olan, play skin'e sahip olan, yani oyun içinde oynadığı, yatırım yapmadığı skinleri satmak isteyen arkadaşlar satsınlar. Hatta yüksek bütçede bile olanlar satabilirler. bir iki ay içerisinde çok büyük yükselişler geleceğini zannetmiyorum. Fakat yatırımınız varsa ve yatırımınızı satmayı düşünüyorsanız, yatırımınız da kar ettirmediyse tutun şimdilik, başka bir yerden para bulabilirsiniz, en azından bulmaya çalışın. En kötü yatırımınızın yarısını bozun, tamamını bozmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. İtem alacak arkadaşlar için düşük bütçede alacağı itemin neredeyse hiçbir önemi yok. Maksimum kaybedeceği para beş yüz lira, maksimum kazanacağı para da beş yüz lira. Yani on bin liradan yüzde beş olarak hesap ediyorum anlamadıysanız.
Öte yandan yüksek bütçede alacak arkadaşlar için de trendlere baksınlar. Trendlerde olmayan itemlerde özellikle bu durum için Price Empire güzel bir site. Price Empire'da son yirmi dört saat, son otuz gün, son altmış gün, son doksan gün tarzındaki trend rakamlarını görebiliyorsanız aptal salak yükselişler görmediğiniz, balon dediğimiz şeyleri görmediğiniz yerlerde de almazsınız. Yükseliş beklenilebilen ya da yükselişi daha gerçekleşmemiş itemleri alırsanız en azından zararınız olma ihtimali yüzde sıfıra iner ve böylece daha güvenli bir yatırım ya da daha güvenli bir şekilde itemlerinizi alıp oynamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve umarım e, bayramınız da çok güzel geçmiştir arkadaşlar. Sponsorum Skins Monkey videoyu sponsor oldukları için de bir kez daha teşekkür ederim. Açıklama kısmına ve sabitlenmiş yorumlarda da onların linklerine ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.